Oğlum bu adam beni koymuş lan. Hey.
Merhaba chat.
Şefin oğlu değil mi? Maşallah. Oğlum ben oğlum bak bu Pali'yi seviyorum. Bu Pali beni yayıncı olarak sayıyor. Öbür götlerin hepsi beni yayıncı olarak saymıyor. Bu Pali beni yayıncı olarak sayıyor abi. Ne? Ne? Her videoda var mıyım?
Tamam.
Craig sen hadi yap şakanı.
Abi annemin Instagram'ına bakıyordum.
Ee?
Annemin takip isteklerinde senin adını gördüm. Bayağı bir içerledim.
Annenizi katmayın şu işe bari. Annenizi katmayın ya.
Ya, Ayıp ediyorsun abi.
beş yüz lirayı ben sana vereyim, anneni katma ya.
Dayı e diyor oraya koptum ama.
Abi Hype da mı evi değiştirmiş? Hype da mı evi değiştirmiş?
Ya
Ha, kamera açısını değiştirdi o zaman.
O da emin değil hani. Eee.
Özel biriyim, doğrudur.
Senin anan sikişiyor.
Ananı sikeyim.
Bu hangi oyun? Güzel mi bu korku oyun? Oynayak mı?
sekiz yüz yetmiş nasıl vuruyor?
Hayatımda LoL oynamadım amına koyayım. Hayatımda LoL oynamadım. Ne? Ben LoL'u becerebilir miyim ça? Çok mu zor oynamak? Ha? Okey. Siz ben siz siz malınızı iyi biliyorsunuz abicim. Beceremezsin diyorsanız beceremem amına koyayım.
Patlat bir D G S, mühendis ol Şükrü, kolay iş. Abi mühendis maaşı benim büyük ihtimal bir yayınımdır ya. Ne uğraşacağım D G S falan.
Ne? Mühendis kaç para kazanıyor? Mühendis mühendis, mühendis kaç para kazanıyor? elli bin. Bu adam kim? Kim bu? Üte, ha Ütenera bu mu? Şükrü. Şükrü dedikleri bu mu? Şükrü. Ha o zaman evet kazanıyordur. Bu adamın T F T yayıncısı değil mi? Bir, hatta B B L'in de kurucusu. De, kazanıyordur. Kaç izleniyor peki? Kaç izleniyor? dört bin, beş bin mi izleniyor? üç bin, iki bin mi? Kaç izleniyor normal yayınlar? Average. dört beş K. Maşallah, Allah izleyicisini arttırsın. Abi ben anlamıyorum. Bu adamlar nasıl yayın başı elli bin T L kazanıyor? Abi ben niye, ben ne zaman kazanacağım yayın başı elli bin T L abi ya? Amına koyayım ben yayın başı yüz elli dolar para alıyorum ya. yüz elli dolardan fazla bir şey değil. Anasını sikeceğim bu işin ya. Dolar T L yüz elli beş bin ya, beş bin lira elli bin lira amına koyayım ya. Oğlum beni mi sikiyorlar ya? Sponsor mu? Vay be bu sponsorların anasını sikeyim ya. Bunu kim? X-Drive. X-Drive kim amına koyayım? Kaç para veriyordur X-Drive Şükrü'ye? Ne? Koltuk mu? Oğlum benim koltuğun markası bile yok amına koyayım. Şuna bak.
Mühendis maaşı benim büyük ihtimal bir yayınımdır ya. Ne uğraşacağım D G S falan.
Hi girls.
S S Y.
Panky?
Abi ben bu hayatta iki tip, iki tip karıdan korkarım. Bir, öpücük dövmesi yaptıran. İki, buraya dövme yaptıran. Buraya abi buraya dövme niye yapar?
Nereye lan?
Bir kız buraya dövme niye yapar? Dom aldığında, böyle yaptığında görü görünsün diye. Niye yapar? Buraya dövme niye yapar amına koyayım?
Abi kadın doğru söylüyor.
Abi ben bazen yayınlarda çok ya be, benim bir hatam var, benim bir küsürüm var. Benim bir küsürüm var. Bunu şimdi sizinle paylaşacağım. Ben bazen bir şey anlatırken gaza gelerek anlatıyorum. Ne? Yani normal insan gibi anlatamıyorum. <clears throat> Ne? Ne? Ne?
Devam ediyorum. Ne isterseniz yaparım Sayın Yargıç.
Üç kere şu tokmağı vur bakayım.
Hemen Sayın Yargıç. İşte üç kez vuruyorum. Tık tık tık.
Siktir git be. Siktir git. Tokmağı vur. Başka bir talimat istemiyorum. Tokmağı vur. Ama gerçekçi olsun ya. Ağzından yapma yani. Sanki bir odunla vuruyormuş gibi, tokmakla vuruyormuş gibi ya.
Tamam. Daha gerçekçi olması için hayal edelim. Tok.
Mal lan bu.
Kimle konuşuyor lan? Bu ne lan? Lahmacun mu yapıyorlar? Ne?
Run.
Wow.
Kapış kimle konuşuyorsun? Kapış hareket etmiyor, biriyle konuşuyor.
Efendim?
Ha.
Kimseyle
Kapışi morali bozulmuş. Biraz yükselsene kapışı.
Kapışım niye moralim bozuluyor? Baksana. Ee, hala umut var. Yeneceğiz. Ne diyeceğimi bilemedim.
Neyse baksana derken taba basıp teselli edecektim. Baktım bir vurmuş edemedin değil mi?
<laughs> Hayır, ne alakası var?
Valorant'ı bir ben oynayamadım amına kodumun oyunu ya. Her yerden uçuşuyorlar, her yerden renkler geliyor, her yerden adam kafamın üst, adam üstüme uçtu amına koyayım ya. Adam üstüme uçtu, havadan jüt et, osurdu, götünden gaz çıktı. Zıpladı adam üstüme kafama sıktı ya. De, de.
Abi basket kokta ibne ise değilmiş ne o ise.
Abi şimdi şöyle Fenerbahçe
Eray'ın Eray'ın göbek kısmındaki kırışıklıkları görüyor musunuz? Yemin ederim bu çocuğun şu kısmı Michelin lastik gibi olmuştur bak. Ben kendime şey yapıyordum. Eray'ı bu konuda linçleyin. Kat kat olmuş. Burası dört beş katlı Michelin lastik gibi. O yüzden buralar kırışık sadece. Buralar normal bak.
Merhaba. Ah, ay, bu ne?
Bu ne lan? Bu ne? Abi bu yayıncılar nereden buluyor böyle değişik değişik programları, oyunları? Ben bir Valorant, bir C S, bir La, La, Last of Us, bir Azar, bir, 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 bir adamları bir, bir sürü değişik değişik şeyler öğreniyorlar ya. Ne? Voice mod mu? O ne amına koyayım?
Allah'ım beni kör et, kör! Allah'ım beni kör et, kör!
Vurma lan!
Ben ne dersem o olur. Bu arada
Ayı lan. Bir erkek bana ben bu ilişkinin erkeğim benim dediğim olacak dese alırım kamerayı şu kafa bir ata. <gasps> Kamera gitti.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ben giderken.
Sikeyim kanka. Adam uçtu amına koyayım lan, gördünüz mü? Gördünüz mü lan?
Bir düşman kaldı.
Ya bu ne sikim Sonic bir oyun amına koyayım ya. Bu ne la? Jelibon.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
Abi İngiltere Enfield olayının olduğu eve yayında gitsene.
How? Hold on bro. How?
Size size Jahrein C S gameplay
İngiltere Enfield olayı ne amına koyayım?
Yapayım mı?
Yo Ahmet abi gayet iyi oynuyor amına koyayım C S'yi. Geçen gün oynuyordu, izledim. İyi de vuruyordu amına koyayım. De. Ben nasıl daha iyiyim oğlum? Yo. De.
Adamlar da.
Çocuk nerede kanka ya?
Abimden bir söz geldi. Madem bir şey bilmiyorsunuz.
Abi şu kızın vücudu harbiden on numaraydı ya. Şu kızın yüzü tamam vırrık da vücudu onda on baba. Bir kızın ulaşabileceği en güzel vücut. Haksız mıyım ça? De. Ha? Ya bu sapıklık değil abi, sadece söylüyorum amına koyayım. De. Bok gibi mi? Allah Allah. Nasıl ya? De. Ya yüzünü bırak bak, şuradan şurayı kes. Şura şuradan aşağısı. De. Sarkmış. Ney sarkmış? O ne demek? Memeler sark. Ya abi dur, siz gene pisleşeceksiniz. De.
Haddinizi bilin yeter.
Sürekli bunların yapımının videoları çıkıyor.
Aa! Gözde Tuna Tavus'la mı buluşmuş la?
Bu gidici diyorsanız gidici olsun yani.
Run.
Amına kodumun çocuğu! İçine aa! Aa beyler tutuyor. Beyler yardım edin. Yardım edin. Siz kimsiniz?
Oğlum kalpten gidiyordum ananı sikeyim. Tamam tamam, Amerika'da herhangi bir polis, tamam sakin ol.
Ah! Ah!
Shot fire, shot fire.
Shot fire.
Eğim başka, o C S'de fena yanar mesela.
Herkes Valorant oynuyor amına koyayım ya.
Lan yukarının adı neydi? Yukarısı ulan Heaven Heaven.
Thank you.
Allah Allah. Şuradan mı gitsek? Dur. Şöyle gidelim abi. Kamerayı kaldıramıyorum chat, kusura bakmayın. Kamerayı kaldırırsam siz de kaldırırsınız çünkü.
Ay bir şey söyleyeceğim. Mükemmel bir şey olmaz mı böyle bir şey yaşansız? Oğlum şu an uzaylılar beni bir anda U F O gelip böyle kafamda ışınlası anasını satayım.
Ben size dedim. Uzaylılar var dedim. Ben size dedim. Siz benle taş taş yaptınız. Siz benle güldünüz. Adamlar uzaylılardan frekans almışlar geçen. Frekans, frekans. De. Frekans almışlar, frekans. Girin bakın. Girin haberlere bakın. Bilinmeyen bir frekans almışlar. De. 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 Girin bakın abicim. Dur şu camı indirim, evet. Çünkü yayıncıların hepsi buraya koyuyormuş kamerayı benim gibi. De.
Var ya ne haber ya oğlum, bir şey söyleyeyim mi? Twitter, haber dünyası, bütün her yer, bütün televizyonlarda ben çıkarım ha. Öyle bir şey yaşam.
Abla Netflix'i azaltsak mı ya?
Bu?
Birader bir şey söyleyeceğim.
Abi, bunu...
Hiçbir araştırmadan bir Hatay'a tıklasana neresi çıkacak amına.
Harbiden ben, ben bunu dersem
Abi,
Hatay'da da şimdi nereyi tıklayacağız?
Tabelaya bakabilir miyiz?
Burası
Kırıkhan Has mağarası mı lan acaba burası?
Türkiye'nin şey... en düz yolu Konya.
Ananın am Ermenistan.
Amerika.
Tolga bak bak Tolga bak. Aa kasa atmış. Tolga bana kasa atmış. Kasa.
Abi şu C S'de kasa açıyorlar ya. Geçen Amir abi açıyordu, Eray açıyordu. Ne zaman bir yayıncı kasa açarsa hepsi açıyor. Bu sponsor değil mi? Bunlar kendi ceplerinden vermiyor. Ha? Yoksa kendi ceplerinden mi veriyorlar? E abi o zaman niye ne zaman bir yayıncı kasa açıyorsa beş altı tane yayıncı da kasa açıyor? Bu demek ki sponsor abi. De. Sen de aç. Bende para yok, nasıl açayım? De. Biz veririz. Ha siktir lan. Yarrak verirsin. Amına kodu. Önce abone ol. Amına kodumun malı. De. Bu adamlara günde yüz abone geliyor. Bana günde on abone geliyor. O, o da şanslıysam. De.
Sayı kabul edeyim. Aa! Aa! Bıçak gitti. Aa! Tolga'nın zengin olduğu gece bu geceymiş. Anlık salaklığıma denk gelmiş oldu.
Kardeşlerim, önemli olan kekin, mumun hiçbir önemi yok. Önemli olan bugün burada beraber olmak. Dilek geri döndü. Amına sikeyim. Fener şampiyon olsun dedim, mum yine yandı amına koyayım. Lan Fenerbahçe şampiyon oldu dedim, mum geri yandı amına koyayım. Böyle bir şey var mı ya?
Oğlum bu lanet gerçekmiş, ben bunu şaka sanıyordum. Vallahi gerçekmiş.
İkisi senin yayınları izlemeyi bıraktığımdan beri ülkede hiçbir hiç kötü bir şey olmuyor. Her şey çok güzel. Ya da seni sikiyorlar ama senin haberin olmuyor ve sana kötü bir haberim var. Muhtemelen benim söylediğim seçenek doğru.
altmış olmadı, altmış olmadı.
Canım iki. Oğlum solun gelir lan.
Oğlum bu oyuna, bu oyuna insanların refleksi, I Q'su nasıl yetiyor ya? Abi ben bu oyuna girdiğimde nereye bakacağımı şaşırıyorum amına koyayım. Biri yukarıdan zıplıyor, biri oradan renkler fışkırıyor, ye- yerin altı yemyeşil oluyor, her yer şey... Abi nereye bakacağımı, neye sıkacağımı bilmiyorum amına koyayım. Ne?
Geliyor la.
Aha. Over neydi lan bunun ismi bu oyunun? Abi maşallah maşallah işte bu adamlar nereden parayı alıyor bak X-Drive. Oğlum herkeste X-Drive var sikece. X-Drive. Amına koyayım biz de adamız ha. Aa, ha Pali'nin videosu. Abi adamdaki daşşağa bak amına koyayım. Adama Razer sponsor ya. Razer abi, Razer, Razer. De maşallah. Razer abi ya. De fucking hell man. Maşallah.
Ne oldu lan it?
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim
İt ol ananı.
Ya Baytosun senin soy ismin mi kanka?
Evet.
Gamze Baytosun.
Evet.
Abla T C'ni bulacak galiba.
Ne kesiyorsunuz bu bayram?
Ne zaman lan Kurban Bayramı? De. Yakında kesiyorlar değil mi gene danaları, kuzuları? Ha? Cuma günü. Oo. E bu ablamız da bir kuzu keser ama bunda Müslüman tipi yok ki. De.
Güzel dese suç. Değil mi Benis?
Evet aşkım.
Aşkım.
Sen ne kadar güzel bir kızsın ya.
Ya değil mi? <laughs> Vallahi utanıyorum, kızardım. Güzel diyorlar, utanıyorum. Ben ne diyeceğim ki güzel de göz görünmüyorlar da.
Sen ne kesiyorsun? Bir bok kesmiyorum amına koyayım. Param olsa giderim alırım birkaç küzü, dağıtırım insanlara, fakirlere de param yok amına koyayım. De de.
Daire var. O bir de daire de aldırıyor. Tamam kardeşim. Oğlum bunları biri bana alsa, biri benim için on bir milyon lira harcasa onunla ben de evlenirim ki. Erkek merkek yapacak bir şey yok. Adam on bir milyon pa...
Oğlum bende yok, ben on bin lira borcum var amına koyayım benim. on, tam, tam borcumu söylüyorum size bak. Semih'e dört bin. Özkan'a iki bin beş yüz, yedi bin, dört bin, beş bin, altı bin beş yüz. Hesabım eksi bin beş yüz, altı bin, yedi bin, sekiz bin. Sevgilinin hesabı eksi üç bin, on bir bin lira borcum var amına koyayım. De.
Para harcamış.
Ömer bana buradan bir şey atlarsa ben de sana atlayacağım. Yine aynı senaryo.
Bu hangi oyun la? Oğlum bu aralar bir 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 korku oyunu yak. Ne zamandır oynamadık ça. De. Ama güzel bir korku oyunu bulmamız lazım la. Ne ya?
Saat tam üç. Acaba kimim? Ya da neyim?
Ne? Kimsin?
Abi bu Soner Azar'dan başka bir şey yapıyor mu? Sorma sebebim bu. Ben Azar'a girdiğimde hep diyorlar ya siz yayıncıları sikim. Soner diye biri var. Soner diye biri var. Soner diye biri var. Sen Soner misin? Ya ne abi? Adam galiba on saat boyunca azar yapıyor. De. Elması nasıl yetiştiriyor amına koyayım? Biz yirmi dakika yapıyoruz amına koyayım, elmaslar bitiyor.
Eskiden tuvalette aynalarda görünüyorduk. Artık devir değişti.
Alıyor o zaman maşallah. De.
Deccal.
You got them right.
Siktir ya lan. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Aa, onu deme, eriyorum eriyorum onu deme.
İnsanların moderatörleri, seyircileri, sevdiği insanlar tatlı tatlı klipler yapıyor, tamam mı? İşte kesitlerini alıyor böyle. Hani böyle güzel tatlı klipler çıkartıyor. Benimkilere bak.
Bacım sen bir de benimkileri gör. Sen bir de benimkileri gör. De, daha kötü bir edit görmemiş. Vallahi ya.
Reyhanlılı tanınan biriyim. Sen bir kardeşsin, ben Leganteyim.
Oğlum insanlara, kadın yayıncılara tatlı tatlı, şeker şeker editler yapıyorlar. Bana yaptıkları şeye bak. Vandanara emzir beni.
Tek kalmış tavuk.
Aa vurdu la. De.
Peki şeyi hatırlıyorsunuz mu?
Ya diyorum bu kedi diyorum çok yaramaz diyorum. Beni diyorum hiç dinlemez. Benim dediğimi yapmaz. Oyuncak alırım oynamaz. Anca diyorum yaramazlık yapar. Başka da hiçbir işe yaramaz diyorum. Sana diyorum sana.
Ne itici ya. Kedi mi? Kedileri sevmiyor mu Zeynep? Ben de hiç sevmem kedileri. Ben köpek severim. Kedilerden nefret ederim. De. Ama sen bir kızsın ya. Sen kediye nasıl itici diyorsun? Sizin gibi kızlar böyle kedilere ay olursunuz normalde. Yerim ben onu ay. De. Karıya mı dedi? Hangi karıya la? Ha sen ert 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 er taşı sevmiyor mu? Olabilir. De.
Tamam mı? Sileceğim ya.
Alırım başımı, başım bir deli nehir.
Beğenelim babiş.
Silerim yaşımı.